Merhaba arkadaşlar, JoyCraftGamers'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Evet, bugün One in the Chamber oynuyoruz.
Bugün aslında One in the Chamber değil, mini game bölümü bu. Ne oynayacağımız?
Hayır oğlum, mini game falan değil. Direkt One in the Chamber.
İyi, One in the Chamber olsun. Şimdi IP'yi soran olacak. Neydi lan? Eg nokta son
Son oyuncu.
Sonuyuncu.com.
şudur yani.
Şeker diyarındayız bugün.
Şu yazdığım şeydir aşağıya. Tamam. Başlayalım. Güzel. 30 saniye var. Bugün şöyle 15 dakikalık bir video yapacağız. Bu arada <laughs> premium çekilişine kadar ilgiden tekrar teşekkürler. 80 abone olduk. 80 abone. Niye yapmıştınız diye soranlar var bu çekilişi. 1000 görüntülenmeye ulaştı kanalımız. Biraz daha abone kasmak istedik. Daha çekilmedi tabi. Salı günü çekecek. Neyse başlayalım. Şöyle bir 100 olduktan sonra gerisi gelecek zaten
Evet,
Beyler,
de.
başladı.
birbirimizi öldürmek var mı? Bir onu söyleyin ilk önce.
Yok.
Yok.
Ya ok boşa gitti ya.
Ben de adam kesiyorum, aldım adamı.
Sıç, benimki de boşa gitti. Ve beni öldürdüler. Bu ne lan?
Helal olsun. Helal olsun Gökberk, çok güzel ölüyor.
Bir daha aldım.
Atakan ballı tabii bu mapta. Ben
Map'ta falan bağlı değilim, ben proyum biliyorsun. Lan öldüm ya.
Ben
Şomaz.
lan
Atakan'a nazar değiririm. Hadi Atakan süper oynuyor. Atakan nasıl bu kadar güzel oynuyorsun? Babam bu kadar güzel pasta yapmayı nereden öğrendi? Babam pasta yapmıyor ki. Neyse. Atakan neredesin? Seni öldürmeyeceğim.
geber geber geber.
Öldürmeyeceksen beni niye arıyorsun lan?
Bilmem. Aha, Eternex.
Ha sağ.
As.
Has has gelme.
Ateş etme yakarım ha.
Duskman Duskman.
Bak şuradan ben bir head atayım.
Atakan.
Evet.
Bu videoya bir şarkı editlesek olur mu?
Aha aldım.
Atakan sana ok atan adama ok atan adama ok attım.
Atakan bu şarkı,
Düşünüyor şimdi ne yapmış bu diye.
Bir şey anladıysan.
bu videoya bir şarkı. Lan oğlum bir dinleyin bu videoya.
Beyaz olayım lan.
Sana ok atan adama ok atan adama ok attım.
Ben de bana ok atan adama daha demin öldürdüm.
Mikro.
Sen de kesmişsin hani adam mal oldu.
Aa, arkamda adam. Arkamda VS var.
Fuuu.
Hello, ben aldım.
Funtere ölün. Lan la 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 la. La yayla vuruyorum ben ya.
Saf. Kılıç VS. VS VS VS. Aldım adamı Gökberk intikamını aldım.
Ben öldüm oğlum, ben senin yüzünden önüme geçtim.
Gökberk senin adaşın gibi bir adam aldım.
İsmi ne?
Duskman.
Dusk.
Duskman.
O mu benim adaşım oğlum?
<laughs> Ne bileyim adaşın.
Ben ona gördüğüm yerde sıkıyorum.
<laughs> Adaşın gibi dedik lan.
Oğlum ben yine sonuncu olacağım bak, ben buraya yazıyorum. Bir dahaki oynayışımıza yine sonuncu olacağım ben. Bu oyunda sonuncu oluyorum.
Abi oynamayı bilmiyorsunuz. Ben dedim size ders vereyim diye.
Atakan senden önce başladım ben Minecraft.
Ya sen kimsin Atakan ya?
He buraya göreceğiz şimdi. 97. olacağım.
Bakacağız.
Ne 97 son bu 97.
Oğlum ben adam göremiyorum lan. Her taraf boş. Gel la.
Baka girmişim.
Gel la buraya.
Ben F5'te ok atıyorum oğlum, sen ne diyorsun?
Geber. Nerede la bu? Geber lan. Geber lan.
La baka girdim. Ha çıktım.
Geber lan. Geber lan.
Ya bir kıpırdama ya. Selam Duskman. Aa, Duskman'ı kesemedim ya.
Duskman mı? Beyler ben lanet olası çukurdayım. Koşturup duruyorum.
Bura adam sana dalıyor.
Ha 3.
Adam sana dalıyor.
Fark ettim.
Vurma
3.
Ok.
lan. Aha Duskman şerefsiz. Aha Duskman.
Oğlum sen beni vurdun lan.
Oo 3 tane okum var pardon.
Atakan. Atakan beni vurdun.
Yanlışlıkla olmuş olabilir. Aa Gökberk merhaba.
Oğlum bak vuruyordun.
Kılıç vs. Kılıç vs iyi la benim.
Aa, Atakan Reis. Adamı nasıl vurdun öyle?
Güzel.
Gelme. Git gelme. Gelme. Duskman. Duskman kazanacak oğlum bu ele.
Bakacağız.
Bence J Hunter diye bir adam var, o kazanacak.
Shit.
Gökberk arkandayım. O bende
Ya arkama dönüp aniden ok sıksam. Ha? Ha?
olmaz yani.
Ben vurdum. Lan oğlum niye önüme geçtin? Sana vuruyordum.
Ben aldım. Duskman'ı aldım o.
Lan sizin yüzünüzden KS'mi niye çalıyorsunuz? Öldüreceğim şimdi sizi.
KS'ni niye çalıyoruz? O ne lan?
Duskman'a hücum.
Pardon. <laughs> Yanlış oldu o.
Duskman'ı yine öldürdüm ben.
KS'sini çalıyoruz adamın.
Bura o benimdi bak. KS atarım bak. Harbi çok pis KS atarım ben.
Atla.
Tamam lan. Atıyorum lan. Araya siz de kaynarsınız bak. Kusura bakmayın. O oku alacağım geliyorum.
Ne kadar süre var? Duskman birinci olacak cidden. Şu sağ tarafta bir şey yazınca yazıyormuş da aslında ya. Ne yaz?
Slash list yazın beyler. List slash list. Sanırım HG'de çıkıyordu. Belki burada sıçarım.
Değil.
Atakan niye önüme geçiyorsun oğlum, sen salak mısın? Hop hop. Bura.
Pardon, pardon Gökberk.
Bura nasıl becerdin onu?
<laughs> Bok attım.
Adam oku çekmiş bekliyor ya.
La Atakan onu ben vuruyordum.
Salak mısın Atakan?
Oğlum kendine bir skin al diyorum ya. Skinsiz olunca ben seni fark edemiyorum.
Atakan hayır, Atakan niye beni öldürdü şimdi?
Oğlum ben de seni karıştırıyorum, ne yapayım?
Gerizekalı yalan söylüyor.
<laughs> Vallahi karıştırıyorum.
Atakan yalan söyleme.
Git bir skin bul lan.
Gözümün içine baka baka öldürdün beni. Vurmadım bile sana.
Ama sen bana kase atmışsın.
Oha adam havada kesti.
Sokacağım. Siktir git lan. Sen bir kere.
Kaç kaç kaç.
Bitmesin. Bak ben son
İkinciyim, ikinciyim, ikinciyim.
Dördüncüyüm.
4 kere şu 4 kere ölmem ben sonuncu oldum demiştim.
<laughs>
İkinciyim.
Atakan gel. Atakan gel. Seni çok pis yiyeceğim seni.
Ezikler ne oldu Atakan? Atakan ne oldu?
Ay.
Girin.
Atakan?
Abi tekrar şeker diyarına girin. Gir şeker diyarı.
Atakan ne oldu?
Gökberk sen oynama.
<laughs> Oğlum dünden beri bende bir şey var, hep sonuncu oluyorum. Birincilikten sonunculuğa düştüm senin yüzünden Atakan.
Atakan biri artistlik yapıyordu.
He. Ya bir git vallahi.
Ne oldu? Vallahi diyor bir de. Kaç 3 adam fark atmışım sana. Daha az ölmüşüm senden. Ne artistlik yapıyorsun?
Şöyle gel lan.
Soktum oğlum sana. Sikeceğim seni.
Bak Atakan 12 kere ölmüşsün, ben 6 kere ölmüşüm.
Yani.
Ben daha iyi oynuyorum.
Tamam. Videoyu kapattın mı?
Hayır. Bir bölüm, iki bölüm çekeceğiz One in the Chamber bugün.
İyi, kapat videoyu.
Arkadaşlar süpürge tacizi diyoruz biz buna. Süpürge tacizi.
La videoyu kapat.
Yok.
Oğlum bak SS alacağım ben seni yendikten sonra Atakan.
İyi, ben çıkıyorum.
Odaya girmediğin sürece sorun yok.
Ben çıkıyorum.
Niye?
Mikrofonu sustursun oğlum, bir şey olmaz.
Mikrofonu sustur oğlum. Ya da bir şey olmaz ya, çok da gelmiyor süpürge sesi şu an.
Evet aynen, hiç gelmiyor şu anda.
Çünkü kapattı mikrofon.
Süpürge çalışmıyordu onda.
Atakan oyunda mısın sen şu anda?
Ya.
Ne vurdum be? Ne vuruyorum be?
Atakan sikecektim ha.
Üçlü combo. Ne vuruyorum be? Lan ya. Öldüm.
As. Neyse onu da vurdum ya.
Bu oyun benim Gökberk.
Göreceğiz.
Göreceğiz. Sen yine <laughs> sen ne yap? Sen sondan bir önceki olmayı mı planlıyorsun bu sefer?
Evet oğlum ben bu sefer sondan bir önceki olacağım. Bu şerefsiz de öldü. Gel. Oha Duskman'a bak, üstüme uça uça bindi lan. Edak. Edak.
Daskman'ı öldürdüm.
Kim okladı? Hangi bakayım?
Sen miydin o?
Six Man. Ug.
Biri beni okluyor şu anda. Kim olduğunu göremiyor. Adamın adı Tuna. Tuna. Tuna gel buraya Tuna. Bu arada bu server Türk serverıdır. Gelip rahatça oynayabilirsiniz. Az lag var. Her türlü mini game bulunur.
Bura. Okunu alırım.
Hı. Oğlum ismi gözükmüyor ki uzaktan.
Allah'tan kötü bir okçusun yani. <laughs> Yoksa öldüydük.
He, kötü okçuyum.
Ana. Ana.
He.
Niye okladın şimdi?
Ne diyorsun lan? <laughs> Kalma ya.
<laughs> Oğlum bak seni öldürürüm.
Ne oynuyorsunuz lan?
Geber.
One in the Chamber'dayız oğlum, sen oyunda değil misin?
Hayır.
Niye?
Ha.
Ben çöl bekliyorum. Aa, başlıyor. Tamam, ben çöldeyim.
Sen niye girmedin?
İşte.
3 bölüm in the Chamber çekeceğiz işte. Ben 3 bölüm.
Videodayız oğlum. İki bölüm çekeceğiz.
Niye ki oğlum, kısa? Vallahi kısa oluyor.
Oğlum video parçalara bölünüyor. Daha sonra onu ayırması bana zor, biliyor musun?
Geber lan.
Bir bölüm daha çekeriz ama ayrı bir videoda çekeriz.
Aynı anda kaç video yüklüyorsun genelde?
Şu anda bir tane yükleniyor mesela Hunger Games 7. Şu mavili bende, şu kız bende. Lan kim?
Biri beni okluyor.
Kim okladı onu? Kız el kalkar mı lan?
Oğlum o kız bende. Öldü o.
Ben çöldeyim beyler. Geliyor musun?
Oğlum videodayız diyorum, bir sus.
Yani.
Videodayız, kendi oyunundan bahsetme diyorum yani. Bizim oyundan bahsediyorsan bahset.
Sıçarım.
Niye?
Öyle.
Sana da sıçarım.
Amaç.
Sen kıza el mi kaldırdın lan az önce?
Bana mı diyorsun?
Kimsin lan sen? Yok sana demiyorum. Ama o adam beni alıp duruyor. Bu sefer Radeş J diye bir tane adam var.
Oğlum o nasıl kız ya? Öldürüp duruyor beni. Kız falan değil o.
Kızı öldürdüm ben.
Irz düşmanının teki o.
<laughs> Pardon.
Buğra.
Oğlum ben çılgın tavuğu atıyorum, sen önüme geçiyorsun. Videoyu izle istersen.
Lan bizim oyun bir başlamadı gitti ya.
Şu Radek J'ye gıcık oldum. Sen ben... La o bu Radek J nasıl bir adam ya? La Radek J of. La bir geber ya. O ne? Ya yeter. Adam beni 100.050 5987
Oğlum o Radekçi'yi çok kötü oynuyor la.
kötü mü oynuyor?
Aynen.
O birinci olcu.
Olamam.
Bence ben birinci olacağım.
Ben yine sonuncu olacağım. Ne kadar çok adam.
Çölde beni geçebilen yok zaten.
Abi bir dakikası kalmış. Şerefsiz bir. Beni oklayan. Gel, bak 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 arkamda pusmuş.
Mal butuna.
Aha bizim çöl başlıyor. Haydi.
Mikro arkandayım bak, sakın sıkma bana.
Şu Radek J'ye çok gıcık oldum.
Öldürdü mü seni yine?
Oğlum adam pro ya. Üçüncüyüm lan.
Aa bitti. Abi ben ikinci oldum. Yok. Ben
Çöle gelin beyler.
Beşinci oldum.
Çöle gelin.
beşinci oldum.
Çöle gelin.
Üçüncüyüm. Tam geliyorum şöyle. Başlamadı mı da?
Yok.
Tam bu da son olsun ama neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik.
30 saniye kaldı.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça